Herkese selam arkadaşlar. Bigger Bass Blizzard Christmas Cash'teyiz. otuz bin liralık bir kasayla buradayız. Ve oyunun açık olduğunu söyledi Telegram'dan birkaç arkadaş. O sebeple geldik. Şöyle birazcık zaten katladığımız kasayı daha da katlama niyetiyle buradayız. altmışla başlıyorum. Daha da artıracağım girmezse şayet. otuz ile elli spin arasında oyuna gireriz diye düşünüyorum. on spin'i geride bıraktık. Şu an için kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol butonuna böyle bir tık yaptınız mı beni mutlu edersiniz. Haydi. yirmi turu geride bıraktık. otuza kadar da şöyle bir altmıştan gidelim. Sonrasında rakamı bir mini bir mini minnacık yükselteceğim şayet oyuna girmezse. Hadi şunu da atalım. Şöyle bir yüz yirmiye geldik artık. Bir yüz yirmi atılır. Ay girdi dedim hemen ama. yüz yirmiden girer miyiz? Girmezsek şans özelliğini mi açsak acaba? Çünkü satın alırsak kasamızın yarısını göndermiş olacağız böyle. Ara ödeme bile almadık. Şöyle bir şans özelliğini açalım. Çok bir işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama bin sekiz yüz liralık bir çevrimle. Nice. Güzel. Şans özelliğimiz aktif. İşe yaradı. <laughs> Nice. Şu altın balığı alırsak dört yüz seksen bin T L'lik çok güzel olur. Manyak güzel olur. Bak hala kanala abone olmadınız. Gerçekten oraya bir tık tıklamak şu videoları çekmekten çok daha kolay. Sizler için uğraşıyoruz şurada ya. İzleyin, keyif alın, eğlenin, mutlu olun. Abone olun, daha da mutlu olun. Hadi lan. beş spin geride kaldı. Nice. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bir tane daha gelirse harika olacak. Bir tanecik daha gelirse harika olacak. Big win'imizi aldık. üç balıkçımız tamam. iki çarpana geçmek için bir balıkçıya daha ihtiyacımız var. dört bin seksen lira aldık an itibariyle. Hadi bir tane daha balıkçı. Şans özelliğimiz de açık yani, hani yap bir güzellik. Yap bir güzellik, iki x'e geçelim. Aga be, son spin. Yap bir güzellik. Yaptı. Yaptı. Gerçekten yaptı. Çok güzelsin. beş bin sekiz yüz yirmi lira. dört bin lira zararda olduğumuzu varsayarsak yani iki bin lira falan bir kârdayız şu an için. Birazcık daha balıkçıya ihtiyacımız var. Kârımızı arttırabilmek adına. Evet işte bu. <laughs> Bu ne? on dört bin sekiz yüz seksen mi? <laughs> Çok iyisin be. altı binlik balığa denk gelen bir iki çarpanımız oldu. Epic win ama gerçekten kayda değer bir epic win. İşte şimdi kârdayız. Az önce tam değildik ama şimdi tam kârdayız. Telegram'daki dostlarımıza çok teşekkür ediyorum buradan. Oyunun açık olduğunu söyleyip beni yönlendirdikleri için. Benim yirmi binlik bir kasam vardı. otuza çıkarmıştım. Şimdi otuzla geldim. Yüksek yüksek tepelere basa basa ilerliyordum. Derken güzel yirmi bin daha üstüne koyduk. Telegram kanalımız aktif, dediğim gibi Telegram'da birbirimize bu tarz tüyolar veriyoruz. O yüzden Telegram'a gelmeniz oldukça önemli. Ay, ben daha balık gelir diye düşünmüştüm ama bir yirmi çarpan daha geldi. İki tane daha gelir mi acaba ya? Yani çok sanmıyorum ama balıkçı oyunu bu. Belli de olmaz. Son iki spin. Aha. Ya burada bırakacak ya. Böyle yapıp genellikle insan böyle hevesini kursağında bırakıyor. Muhtemelen bırakacak. Aynen. Bak altı binlik bir balık daha gitti. altı binlik bir balık daha gitti. yirmi dört bin yedi yüz seksen. Çok güzel bir kasa oldu ya. Hadi bir back to back yapar mısın? Ay. Niye böyle ata ata gidiyor ya? Bir on tur daha mı çevirsek? iki iki çok attı. Bir daha iki attı. Bir daha iki attı. Amma çok iki atıyorsun arkadaşım. Şans özelliğini mi kapatsak, ne yapsak? Kapatalım. Kapatalım bir şans özelliğini. Şöyle bir back to back yapar mıyız? iki yüz kırktan on tur. Hadi. Hadi. Ay iki tane gene ya. Bir tane. Üç tane at. Konuyu kapatalım. Üç tane at, konuyu kapatalım. Böyle donman iyi işaret değil ama belki de donup da vereceksindir. İnternetimiz mi gitti? Bir şeyler oldu. Hadi ay. Vermedi. Gene vermedi. Şans özelliğini açalım.
Bir on turda böyle atalım. Az önce işe yaramıştı. Şimdi de işe yararsa. Oy. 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 Çok güzelsin be. Şöyle çok bir abartmayalım. Abartmayalım. elli bin çok güzel bir kasa çünkü. Hadi. Amma çok blink blink yaptı ya. Aga be. elli bin yüz liradayız. Şöyle bir satın alım mı yapsam acaba ya? Yoksa hadi bir satın alım yapalım. Hadi bir çevirdik çevirdik aldık. Bir de üstüne satın alım yapalım. Şöyle bir üç yüz çarpana yakın bir şey verirse iki yüz iki yüz elli çarpan falan altmış bine çıkartırız kasayı. Öyle olursa da tabii çok tatlı olur. Bakalım, oyun açık dediler, geldik. Bence zaten şu ana kadar gayet açık oldu ama birazcık üstüne gidelim. Verirse alırız. Vermezse almadan kaçarız. Bir şekilde kaçacağız. Umarım alıp kaçan tarafta oluruz bu sefer. Haydi. Oha, tamamen boş geçti ya. Bu ne ya? on x bile vermedi. Ama bu yaptığı ayıp gerçekten ya. Bu ne? altı bin liraya. altı bin liraya verdiğine bak ya. Şaka gibi gerçekten. altı bin liraya da bunu layık görmezsin bize yani. Ayıp ayıp. Çok ayıp. Yani son turda böyle birazcık toparlar gibi yaptı ama. Şöyle bir on tur back to back yapar mı diye bakalım. Yapmazsa bir altı binlik daha satın alım yaparız. Oradan da elli bine ulaşırız diye umuyorum. Yok. Hadi bir elli binlik daha satın alım. Güzel. Şimdi bir on bin falan verirse elli binimizi alalım kaçalım. Vermezse de duruma göre bakarız artık. Ne diyeyim? Haydi kendi kendine girdiğinde iki yüz çarpandan fazla ödedi. Satın alıyoruz. yirmi çarpan otuz çarpan ödüyor ya.
Baksana balığı bile boşa attı. Balıkçıyı. Hadi. Ya bu kadar niye boş geçiyorsun arkadaşım sen? Bu kadar boş geçmen hoş değil. Kanca geldi. Kanca ile beraber bir tane de balık gelmesi lazım ki yani üç yüz lira çok da çok da çok da öyle big bir balık sayılmaz. Daha iyilerini görmüştük. Kaç spinimiz kaldı? iki. Kaç spinimiz kaldı? bir. Onda da vermedi. Yok ya bu hani alacağını aldın uzaklaş mı diyor artık, ne diyorsa bilemedim ama ben şöyle bir yüz seksenden bir on tur çevirmek istiyorum. Şansımız yüz seksenden tutmuştu. Tekrar denk gelirse back to back devam ederiz. Gelmezse de uzaklaşalım, kaçalım. Aynen denk gelmiyor arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. on bin liralık bir karla ayrılıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.